Merhaba arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Sümeyye Usta. Bugün sağlıklı çikolatalar evde nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Hemen çikolatamızın yapımına başlayalım. Çikolata yapımı için elli gram kakao yağı, elli gram pudra şekeri, üç yemek kaşığı da kakao yani on sekiz gram ilave edeceğiz. Kakao yağını ben bu şekilde aktardan aldım. Gördüğünüz gibi. Pudra şekerini de, e, şimdi kakao yağını elli gram ne kadar yapıyor? Yaklaşık beş yemek kaşığı yağ yapıyor. Pudra şekeri de dört yemek kaşığı, kakao da, toz kakao da üç yemek kaşığı olacak. Öncelikle yağımın erimesini istiyorum. O yüzden ocağı aç-, açıyorum. Kakao yağım eriyecek. Bu mekanizmayı nasıl kurdum derseniz aşağıya su bıraktım. Suyun kaynamasını istiyorum. Yalnız aşağıya koyduğum su, e, üstteki tabakla temas etmeyecek. Çünkü kaynadığı zaman temas etmesini istemiyorum. Çok fazla ısınmasını ve yanmasını istemediğim için üstte de ısıya dayanıklı bir cam kullanabiliriz. Kakao oranını fazla kullanmak isteyen, yani bitter sevenler kakaoyu biraz daha fazla ekleyebilirler. İlk denemeden sonra ne kadar, e, kullanmanız gerektiğini daha iyi fark edebilirsiniz. Yağımız eridi. Şimdi kakaoyu ilave ediyorum. Ben çikolatayı bitter severim. O yüzden, e, bu kakao oranı birazcık bittere yakın olacak sanırım. Evet, kakaom iyice karıştı. Şimdi pudra şekerini ilave ediyorum. Evet, tamamen kıvamı çok güzel oldu. Hazır. Şimdi kalıplara döküp süsleme zamanı. Evet, benim, e, süslemek için, aroma katmak için elimde kiraz şekerim var. İki tane kiraz şekerli yapmak istiyorum. Denemek istiyorum. Kuru kayısı kullanacağım. Fındık. Kuru üzümlü çikolatayı da çok severim. Ahududulu.
Böğürtlen. Aa, birkaç tanesini altın tozu dökeceğim. Altın tozunu birazcık yaymam gerekiyor. Eğer elinizde bir temiz bir sulu boya fırçası, hiç kullanılmamış bir sulu boya fırçası olursa onunla da yayabilirsiniz. Ahududu. Evet, şimdi hazır olanlara çikolata boşaltalım. Evet, bunlar hazır. Şimdi incirli yapacağım. Bir de frenk üzümü deneyeceğim. Frenk üzümü için de kırmızı bir gıda boyası kullanacağım. İncirler. Aynı zamanda vitaminli, besleyici, besleyici değeri yüksek çikolatalar yapmış olduk. Evet, son olarak da yaban mersini kullanacağım. Yaban mersini şöyle üstten atacağım. Biraz gözükmesini istiyorum. Bakın bu şekilde nasıl olacak. Evet, şimdi bunları buzlukta bir saat dinlendireceğiz. Çikolatamız hazır olacak. Çikolatamız hazır. Lütfen videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım.